Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz gibi zaten bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu sıralar hastayım. İşte ne bileyim sesim kısıldı. İşte o yüzden videoda pek konuşamayacağım sesim kısıldığı için. Bir geçmiş olsun niyetine abone olun ve like atın arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün bir 10 tur falan oynayacağız. Yani bayağı kupa kasacağız. Kasabildiğimiz kadar kupa kasacağız yani. Öyleyse başlayalım. Arkadaşlar ben fazla konuşmayacağım. Arkadaşlar her yer enerji küpü kaynıyor. Yani güzel bir şey. Bedavadan 8 tane enerji küpümüz oldu. Arkadaşlar adam çok sinsi. O yüzden onu biraz öldürmem yani zor olur. Bir de adamın roketleri var ya. Adam öldü. Adam yemin ederim öldü. Ama ben öldürmedim ki. Ben yerimde duruyordum. Arkadaşlar tekrardan yeni bir maça daha girelim.
Ya aga be, öldüm. Çık ya.
100% certified pirate.
Arkadaşlar yeni bir maça daha girdik. Yani böyle 10 turda oynayacağız. 10 maç daha yapacağız yani. Adam öldü. Yalnız adam çok güzel öldü. Ben şuradaki adamı da öldüreyim. Arkadaşlar adamlar çok kolay ölüyor ya.
Show me the booty!
Adamlar gerçekten çok kolay ölüyor.
Yo, double B D C
Bu rakibe mi kaldım ben? Bu rakip çok kolay ki. Arkadaşlar ben buna çok kolay dalarım yani. Adam şu an burada.
Booty in me barrel. At last!
Adam korkak gelmiyor ki. Hele bir gelse onu öldüreceğim de.
You got pwned by a pirate.
Öldü. Çok kolaydı. Yeni bir maça daha girelim. Lan Ruslar da katılıyor. Rus oyuncu gördüm şimdi. Arkadaşlar bu arada gördüm bu arada 33 abone olmuş. 33 abone olmuş. Ya, bu oyunun sesleri yüzünden sesim duymuyor ya. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 33 abone olmuşuz. Like'ınızı ve abonenizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun.
Party on the poop deck. For the win. Rolling.
Arkadaşlar lan Darryl'i alınca yani çok kolay oluyor. Yani Darryl sayesinde fena herkesi tokatlıyoruz yani, çok güzel. Darryl'i yükseltebilir miyiz? Yok, hala yükseltemeyiz. Arkadaşlar yeni bir ödüm, kulüpler açıldı. Mega kumbara da açıldı. İki kişi davet ettim ama bunlar kim bilmiyorum. Arkadaşlar ben zaten bir şeye katılmışım zaten kulübe. Ben niye kulüp kuruyorum ki? Benim zaten bir kulübüm var. Ben kulüp kurmayacağım. Arkadaşlar ne yazalım ya? Arkadaşlar sesli sohbetten yazacağım. Böyle bir mesaj yazdım. Arkadaşlar yeni bir tur daha oynayalım. Yeni bir tura daha başladık. Arkadaşlar bunlar çok kolay ölüyor ya. Az önceki adamı 10 saniye bile 5 saniye sürmedi öldürdüm. Yani Darryl çok güzel bir karakter. Kullanmanızı tavsiye ederim.
Adam hele bir gelsin. Adam çok kolay öldü.
Salty sea dog.
Yine kazandık arkadaşlar.
Yo ho ho!
Tekrardan girelim. Arkadaşlar sanırım bu bir 15 dakikalık video falan olacak. Arkadaşlar tekrardan Allah hepinizden razı olsun. Kanalıma 33 abone yaptığınız için. Kanalıma tekrardan söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar çok kolay oluyor ya. Adam aynı anda iki kişi öldürdü. Çok güzel.
Sea dog.
Fena combo yaptım ya. Çok güzeldi.
Behold my bountiful booty!
Bu adam nerede ya? Bu İspanyol. Şaka şaka. Bu adam nerede ya? Son bir kişi kalmış. Nerede olduğunu bir görebilsem. İşte orada.
You see me rolling.
Adamlar çok kolay ölüyor.
Yo ho and a bottle of barnacles.
Arkadaşlar yeni bir maça daha girelim bence. Çok güzel oynuyoruz şu an. İlk önce bu ödülleri al kısmına bakalım. 50 altın. Çık bunlardan ya. 1000 altın çok güzel. Yeni bir şey daha yükseltme şansı. Arkadaşlar yemin ederim çok güzel devam ediyoruz. Yükseltme şansı bir tane daha. Güzel. 10 tane elmasımız geldi. Güzel oynuyoruz şu anda.
Arkadaşlar yükseltebiliyoruz Darley'i. Yükseltelim o zaman. Yükselttik arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir maça daha başlıyoruz. Yalnız ben Darley'i sevdim eskiden. Ne bileyim, hep El Primo'yu seviyordum. Ama artık kararım değişti. Artık Darley. Yani herkes topluyor adam. Adam çok güçlü bir şey yani. Direkt şunları öldür. Arkadaşlar canım dolsun. Arkadaşlar adamlar yemin ederim çok kolay ölüyor. Adamlar bana karşı gelemiyorlar. Gelemiyorlar. Adamların yemin ederim içinden geçiyoruz.
I got booty in me barrel. Pirate ponage!
Arkadaşlar adam kendi kendine öldü. Ne bileyim. Arkadaşlar yeni bir sprey al. Alalım.
Ahoy, mateys!
Güzel. Üçüncü bölmeye ne koyalım ya? Bunu koyalım. Güzel. Koyamıyoruz arkadaşlar. Hayır, koyamıyoruz. Arkadaşlar yeni etkinliğimiz açılmış, onu da açalım. Hesaplaşma değil mi zaten bu? Açtık ya. Arkadaşlar tekrardan oynayalım.
Ahoy, mateys!
Direkt kutulara yöneleceğim arkadaşlar. Bunlar kendilerini öldürsünler. Hepsini öldürmek çok kolay. Aşırı kolay. Onların hepsi benim için çocuk oyuncağı.
Arkadaşlar bir de bu son maçımız. Bu son maçımızı bitirdikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Adam çok kolay öldü. Adamlar yemin ederim çok kolay ölüyor ya. Arkadaşlar yeni bir videoma da elveda diyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.